Islat babacığım.
Hadi ıslatsana. Hadi ıslatsana. Ay çok ıslandım ya. Göremiyorum Selen. Gözümün içine su kaçtı. Göremiyorum. Göremiyorum.
Anne saklambaç oynayalım mı?
Hadi ıslat. Hadi ıslat.
Anne.
Hadi.
Anne saklambaç oynayalım.
Burada nereye saklanacağız anne?
Ağaçların arkasında sak. Ben saydım. Bir, iki, üç, dört. Baba.
Babacığım sıkalım mı anneye gel.
Baba.
Anneye sıkalım gel anneye.
Ay. Elimi vereceğim. Ben seni saklambaç.
Babacığım elleme onlara, elleme. Bırak elleri. Bırak onları, bırak onları, bırak. Bırak onları. Bak ellerin ne oldu gördün mü? Bir aç, aç ağacını, aç. Anne git ellerini yıkasın silsin. Çabuk elinde kıl var. Bak. Babacığım ne yapıyorsun ya? Onlar ellenmez.
Ya yeter çocuğum.
La bir şeyini ıslatmadım çocuğunla, bir yerini ıslatmadım la.
Selen nerede Selen? Selen bulamıyorum. Kafandan aşağı beş Aa, bir Barbie şapka gördüm orada. <laughs> Sobe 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 sobe.
Sıra bende.
Doğa. Ay yeteri kadar ıslandım oğlum lan.
Baba, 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 baba.
Babacığım sen de ıslat.
Ben de sana bunu atarım ha.
Anne saklambaç.
Hadi bizi çek gel. Gel gel. Gel gel gel. Hadi gel. Hadi bak bak gel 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 gel. Hadi bakalım. Bak babaya, bak amcaya. Amcaya bak.
Doğa.
Hadi saklambaç oynayacağız. Hadi bak çabuk.
Tamam.
Oo, yerim ben sizi, yerim ben sizi, yerim ben sizi, yerim ben sizi. Şaka.
Hadi yatın bakalım böyle. Otur. Hadi sen de otur. Hadi gel otur.